Selamünaleyküm kıymetli takipçilerimiz. Bizleri buluşturan Rabbimize hamdolsun. Efendim ne demiş yazar? Bir şey yap, iyi olsun. Şimdi bugün yanımdaki konuklarım bir okul kulübünün öğrencisi ve hocaları. Daha başka öğrencilerimizi de davet etmek isterdik ama pandemi dolayısıyla sadece bir öğrencimize konuşma fırsatı bulduk. Şimdi bu arkadaşlarımız birçok iyiliğin içerisinde olan arkadaşlarımız. Biraz sonra zaten kendileri anlatacaklar. Bir okul kulübü, İyilik Kulübü adı altında çok güzel işler yapıyorlar. Ben onlara sözü vermeden önce şunu ifade etmek istiyorum. Efendim biz size iyilikleri, güzellikleri göstermeye çalışıyoruz ama yönlendirilmeye de ihtiyacımız var. Dolayısıyla videolarımıza lütfen yorum yapın. Yani olumlu ya da olumsuz fark etmez. Bu yorumlarınız bizi yönlendirecektir. Kendi daha güzel belki de çalışmalarınız varsa ya da bizleri aklımıza gelebilecek güzelliklerle de buluşturabilirsiniz diyorum. Ve sözü hemen öğrencimiz Zeynep'e vermek istiyorum. Daha doğrusu sizi şöyle bir tanıtalım. Zeynep Bilgiç, İyilik Kulübü üyelerinden. Kıymetli hocam Hüseyin Salman hocam da bu kulübün neyi diyelim, koordinatörü.
Koordinatör.
Evet, koordinatörü. Kendisi edebiyat öğretmeni. Zeynep'ciğim senden başlayalım. Böyle bir kulüpte olmak bir öğrenci için nasıl bir şey?
Öncelikle hani bir öğrenci olarak sadece, yani Müslüman bir öğrenci olarak sadece ders odaklı bir çalışma sürdüremeyiz. Yani sonuçta Müslümanız ve işte sadece dersimi çalışayım, üniversiteye gideyim gibi hayallerimiz olamaz. O yaşadığımız anı da bir Müslüman olarak değerlendirmek mecburiyetindeyiz. O yüzden okulda, bizim okulumuz da buna çok imkan tanıyan bir okul. Dersler dışında etkinliklere katılmaya çalışıyoruz. İyilik Kulübü bunların güzel örneklerinden bir tanesi. Onun dışında işte sempozyum düzenlendi okulda 2 kere. Ona katılmak da çok güzeldi. Çok güzel etkinlikler yapıldı. Öğrenciler kendini ifade edebildi. Yani böyle hayır çalışmalarında çalışmak zaten güzel. Bunu bir öğrenci olarak yapmak da ve diğer arkadaşlarımızla beraber özellikle bunu yapmak da çok güzel. Ben bu konuda kendimi iyi hissediyorum.
Evet.
İnşallah.
Peki bu iyilik dedik ama biz, ben biliyorum birkaç şeylerinizi, birkaç kalem konularınızı biliyorum. Sen bize anlatmak ister misiniz? Ne yapıyorsunuz?
İyilik Kulübü olarak en hani önem verdiğimiz demeyeyim, hepsine önem veriyoruz ama en öne çıkan faaliyetimiz kardeş aile faaliyeti.
Hı hı.
Onun dışında Arakan'da, pardon Bangladeş'te cami ve su kuyusu çalışmalarımız oldu. Onları işte kumbara dağıtarak sınıflara gerçekleştirdik. Onun dışında 2 tane ortaokulumuzun yetim kardeşi oldu.
Hı hı.
Onlara da yardımlarını ulaştırdık.
Böyle genel olarak.
Evet. O zaman Hüseyin Hocam sizden biraz daha detaylı <laughs> bilgi alalım. Tabii gençler biraz daha kısa ve net konuşmayı seviyorlar.
İnşallah.
Bu güzel bir şey aslında. Ama bizim zihnimizde tam olarak oluşmadı aslında. Yani hani böyle neler yapıyorsunuz tek tek böyle ifade ederseniz.
İnşallah hoş geldiniz. <clears throat> Şimdi malumunuz okullarda bir takım kulüpler faaliyet gösteriyor. İşte spor kulübü, Yeşilay Kulübü vesaire. Biz okulumuzda 5 yıllık, 5. senemiz biraz daha reelde bir karşılığı olan, öğrenciyi, velimizi işin içine çekebileceğimiz ve insanlarımızın derdine deva olabilecek bir kulüp kurmak istedik. İyilik Kulübü bu amaçla kuruldu. Önce tabii ki kulüp aşaması daha sonra gerçekleşti. Önce biz faaliyetlere başladık. Sonradan dedik ya bunu kulübe dönüştürelim.
Hı hı.
İyilik Kulübümüz 5 yıldır faaliyet gösteriyoruz kulüpte. Tabii ki okulun kendisi de 5 yıllık aslında. Biz ilk 2 sene henüz kulübü kurmamıştık. Sonra baktık faaliyetler artınca dedik artık bunun bir okul bünyesinde de resmi bir karşılığı olsun. İyilik Kulübü'nü oluşturduk. İyilik Kulübü önce kardeş aile çalışmasıyla başladı. Birazdan detaylarını Zeynep bize anlatsın inşallah. Bir aileyle başladık. İlk sene bir aileye gittik. Şu an mezun olan öğrencilerimizle başladık. Sonra her sene bu arttı. Bu
Ne yapıyorsunuz hocam o ailelere? Maddi destek mi sağlıyorsunuz?
ailelerin, yani biz kulüpte şunu ilke edindik. Bu pandemi sürecine kadar para toplamadan iş yapalım dedik.
Hı hı. Yani kendi imkanlarınızla öğrenciler.
Yani paraya bulaşmadan tabii ki yani öğrencinin biz işte kendi götüreceği malzemeyi kendi eliyle alıp okula getirmesini, burada birkaç temsilci arkadaşıyla beraber tespit ettiğimiz ailelere götürmesini daha anlamlı bulduk.
Hı hı.
Bir listemiz var. Belki Zeynep detaylarını paylaştı birazdan. O 2 ayda yani topladığımız malzeme bir ailenin 2 aylık temel gıda ve temizlik malzemelerine dönük 2 aylık ihtiyaçlarını gideriyor.
Evet.
2 ayda bir gidiyoruz. Şu an tabii ki pandeminin getirmiş olduğu bir şey var, sıkıntı var ama bunu da bir şekilde tolere etmeye çalışıyoruz.
Peki burada öğrenciler sadece kulüp üyeleri mi destek veriyor yoksa genelde okulun tüm öğrencileri de dahil oluyor mu buna?
Yok, yani kulüp üyeleri organize ediyor.
Organize ediyorlar.
<clears throat> Mesela Zeynep kardeş aile çalışmasının organizatörlerinden.
Hı hı.
Birkaç kalem çalışmamız var. Kardeş aile bunların en başından geliyor. Sonra yurt dışı yardımlarımız var. Özellikle Bangladeş, Arakan bölgesinde Arakanlı muhacirler için yapılan bazı yardım çalışmalarımız var. Tabii onlar bir okul ölçeğinde, yani böyle elbette bir yardım derneği ölçeğinde değil ama yine
Hı hı.
Güzel.
İyilikte Yarışan Sınıflar diye İHA'nın bir yetim projesi var. Ortaokulumuzda da onu şey yapıyoruz. Bizim bünyemizde de ortaokul var.
Hı hı.
Ortaokulumuzda da onu yapıyoruz. Gerçekleştiriyoruz. Şu an halihazırda 25 tane ailemiz var takip ettiğimiz okul olarak.
Evet, 25 tane kardeş aileniz var.
Evet. Evet.
Siz bu okulun kardeşi olarak mı ayarlıyorsunuz yoksa mesela hani falanca öğrencinin kardeş ailesi mi oluyor?
Şöyle yapıyoruz. Önce sınıflara projeyi anlatıyoruz.
Evet.
Zaten eski öğrenciler biliyorlar. Yeni gelen öğrencilerle sınıflara geziyoruz. Projeyi anlatıyoruz, ne yaptığımızı.
Hı hı.
Sınıfın bütününden ve en azından %90'ında öğrenciler isterlerse, gönüllü olurlarsa o sınıfa bir aile tespit ediyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Daha çok velilerimizin önerisine bırakıyoruz. Yani o sınıf eğer projeye dahil olmak isterse o sınıfın velilerinden önce bir altyapı çalışması hazırlıyoruz.
Hı hı.
Yani çevremizde varsa diye.
Hı hı.
Çünkü en yakından başlamak evla. Varsa öyle, yoksa kendi imkanlarımızla bazı aileler tespit ediyoruz. Bu aileleri de gidip önce bir görüyoruz tabii ki. Yerinde görüyoruz. İhtiyaçlarını tespit ediyoruz.
Evet.
Tabii bir okul ölçeğinde yapabileceğimiz şeyler belli sınırı var.
Evet.
Biz de biraz daha çok en azından gıda ihtiyaçlarını gidermeye dönük.
Temel ihtiyaçlar noktasında bir 25 tane aileniz var ve onlara ihtiyaçlarını gidermeyi hedeflediniz.
Evet, evet. Evet.
Evet. Teşekkür ederim hocam.
Rica ederim.
Şimdi Zeynep, sana dönmek istiyorum. Tabii baştan söylemedik. Aslında biz hep bu konuda bazen eleştiriliyoruz da neden sadece İmam Hatip liselerinden bahsediyorsunuz diyorlar. Burası bir İmam Hatip Lisesi kıymetli izleyenlerimiz. Proje bir İmam Hatip Lisesi. Elbette ki ben bir vaizim. Yani dinle ilgili konuları, dinimizin bize gösterdikleri güzellikleri anlatma konusunda elbette ki öncelik tanıyorum bu konulara. Kaldı ki İmam Hatip liselerimize gerçekten kalitesine göre maalesef halkımızın çok da teveccühü yok. Bu noktada ben pek çok kendi arkadaşımdan dahi şunu duydum. İşte izledikten sonra İmam Hatiplerde böyle mi eğitim veriliyormuş dediklerini duydum. O yüzden de yani hani kim yapıyorsa bunları açığız aslında. Ama işte tabii ki de İmam Hatipler bizim için önceliklidir her zaman. Şimdi bir İmam Hatip öğrencisi olarak Zeynep sana döneyim tekrar. Şimdi arkamda bir iftihar tablosu var gördüğüm kadarıyla. Geçen sene değil mi ilk mezunlar verildi okulun. Pek çok arkadaşımız çok güzel akademik başarılar elde ettiler. Tabii nihai hedef bu değil. Evet. Senden dinleyelim.
Yani dediğiniz gibi tek hedef akademik başarı değil. İmam Hatiplerin farkı da biraz burada ortaya çıkıyor. Özellikle proje İmam Hatiplerin. Hem biz burada akademik başarıyı hedefliyoruz. Çünkü o olmadan belki de birçok hedefimizi gerçekleştiremeyeceğiz. O yüzden akademik başarı önemli. Ve öğretmenlerimiz de bu konuda çok gayret sarf ediyor. Bizi de sıkıyorlar, zorluyorlar.
Hı hı.
Bizim için çok emek harcıyorlar, Allah razı olsun. Ama onun dışında Başka şeyler de yapıyoruz. Yani çok yönlü bir okuluz dediğim gibi. Yani işte yardım çalışmaları yapıyoruz iyilik kulübü olarak. Onun dışında işte tarih kulübümüz var, kitap okuyorlar.
Arkadaşlarınızı yönlendirmek noktasında zorluk yaşıyor musunuz? Mesela diyelim ki siz bu işin hani bir anlamda öğrenci temsilcisi gibisiniz galiba. Yani bu noktada her arkadaşınıza istediğiniz gibi yönlendirebiliyor musunuz yani okul içerisinde? Yoksa zorlandığınız alanlar oluyor mu?
Yani herkes aynı sorumluluk sahibi olmuyor. Yani aynı miktarda sorumluluk sahibi olmuyor. Tabii ki bu konuda hani ben de belki o kadar değilim.
Hı hı.
O yüzden
Ya da siz kendinizi o konuda başarılı görüyor musunuz? Öyle söyleyeyim.
yani bu soruya çok bir cevap veremem herhalde ona.
<laughs>
<laughs> Nebi Hocam daha iyi bilir.
Yani eğer öğrencilerin çoğu bu işin içerisindeyse güzel bir şey yani.
Hani
Demek ki başarılı olmuşsunuz.
İnşallah öyledir.
Evet.
Yani işte kardeş aile çalışmaları yaparken sonuçta biz sınıftaki arkadaşlarımızla beraber yapıyoruz. İşte herkes seçiyor.
Hı hı.
Ben şu malzemeyi getireyim, ben bu malzemeyi getireyim.
Hı hı.
Herkesin sorumluluk almasını gerektiren bir proje.
Hı hı.
Yani tabii ki herkes aynı hassasiyeti göstermiyor.
Evet, çok güzel.
Yani burası İmam Hatip, herkes aynı hassasiyette olmayabilir gene de.
Evet.
Ama çoğu arkadaşımız gayret ediyor. Onlar da katkıda bulunuyor. Allah razı olsun. Şu ana kadar da hep yardımlarımızı ulaştırdık zaten.
Hı hı.
Hani gecikse de birazcık aksamalar olsa da arkadaşlarımız yardımcı oldular.
O zaman sırrınız şurada bence sizin anlattığınız kadarıyla herkesi işin içerisine dahil etmenizde.
Evet.
Değil mi? Evet. Bu güzel bir şey.
Yani kardeş aile hani adıyla yani biraz daha bizim kardeş olduğumuzu fark etmemiz gerek. Bunun bilincini yaşamamız gerekiyor. Çok uzaklaştığımızı fark edebiliyoruz o ailelerin yanına gittiğimizde.
Hı hı. Hı hı.
İşte biz çok farklı yerlerde yaşıyoruz, çok farklı hayatlar yaşıyoruz ve onlardan uzaklaşıyoruz yavaş yavaş. Yani kardeşlerimiz olduğunu unutuyoruz. Ve sınıfça, işte okulca bunu yapmak da bize bunu hatırlatıyor inşallah. Bütün arkadaşlarıma da öyledir.
Hı hı.
Böyle düşünüyorum.
Bunun derslerinize etkisi nasıl oluyor? Bence oluyordur bayağı, değil mi?
Yani ben hiçbir zaman olumsuz bir etkisi olduğunu düşünmedim. Hani bana işte bu kadar etkinliklere katılma, işte derslere çok çalışamayacaksın gibi bazı hocalarımdan böyle şeyler duydum ama ben hiçbir zaman böyle düşünmedim. Çünkü o da benim sorumluluğum, o da benim sorumluluğum.
Hı hı.
Biri birinden daha önemli gibi düşünmedim yani.
Evet. Hı hı.
O yüzden ben hiçbir zaman olumsuz bir etkisini görmedim. Yani insan çalışırsa inşallah Allah'ın izniyle, zaten Allah bunu emrediyorsa bu gücü de vermiştir diye düşünüyorum.
Evet, tabii ki inancımızda değil mi? Bilgi önemlidir ama bilgi eyleme dönüştürüldüğü sürece önemlidir. Yani işte insanlık adına en iyi icatları yapabilirsiniz. Ama bunu eğer eyleme dönüştürmezseniz bir faydası olmayacaktır. Ve bu eyleme dönüştürme işini de gençlikte en fazla ya da çocuklukta yani bu kabiliyeti kazanmamız gerekiyor ki, değil mi hocam, sizler öğretmenler olarak çocukları bu noktada yönlendiriyorsunuz.
Yani dediğiniz gibi önemli olan iyiliği ayaklandırmaktı, aktif iyi olmaktı.
Hı hı.
İyilik Kulübü biraz bu amaç için var. Öğrencileri de mümkün mertebe sürece dahil ederek o duygu yaşamalarını ve en azından pratiğe aktarmalarını arzuladık.
Hı hı. Hı hı.
Elhamdülillah yani işte daha önce çalıştığım okullara nazaran bu okulda yansıması daha çok oldu.
Hı hı.
Hatta bazen ihmal ettiğimiz noktalarda bile öğrencilerin bizi uyardığı, yönlendirdiğini gördük.
Hı hı.
Mesela biz sadece gıda götürüyorduk kardeş aile çalışmasında. Sonra öğrenciler dediler ki hocam yani bir evin temel malzemeler arasında temizlik malzemeleri de var.
Hı hı.
Bunu da ihmal etmesek deyince biz hemen listemizi güncelledik.
Hı hı.
Onu da götürmeye başladık. Yani şey güzel oluyor tabii ki. Her öğrencinin dahil olması. Şunu söylüyoruz gençlere. Tabii herkesin ekonomik şartları aynı değil.
Evet.
Diyoruz yani burada önemli olan sizin niyetiniz, halisane duygularınız. Yani alabildiğiniz bir krakeri bile bir çocuğun gönlünü alabiliyorsa ve siz bunu Allah rızası için yapıyorsanız yani çok büyük şeyler hayal etmenize gerek yok. Bu bile yeter diyoruz.
Hı hı.
Ve sağ olsun çocuklar ellerinden geleni yapıyorlar. Ve katlanarak büyüdü bugüne kadar.
Çok güzel.
Tabii arzu ettik biz farklı okullarda da bunu soranlar oldu. Onlara da anlattık biz çalışmayı. Onlar da yaygınlaşsın diye. Nihayetinde topluma sahip çıkacak olanlar yine az çok inançlı insanlar. Yani yardım derneklerine bile bakarsanız bunların hemen hemen hepsi az çok İslam duyarlı olan kurumlar, piyasada olan kurumlar. Biz de bir Müslüman sorumluluğuyla elimizden geleni yapalım diye düşündük. Kardeş aile bizim temel faaliyetimiz.
Evet, siz benimle konuşurken de özellikle yeni bir proje olduğundan bahsettiniz, değil mi?
Evet.
Yani diğerlerine göre mesela su kuyusu açtırmışsınız.
Tabii.
3 tane galiba, öyle yazıyordu.
Evet, 3 tane. Bugüne kadar 3 tane su kuyusu açtık.
3 tane. Evet.
Birisi Afrika'da, 2 tanesi Bangladeş'te Arakanlı muhacirler için açtırdık.
Evet. Bu kardeş aile yeni olduğu için belki bu projeye destek gerekir mi acaba? Yani ben izleyenler, çünkü bizim videolarımızı izleyenlerden böyle ihtiyacı olanlara yardım etmek isteyen çok güzel takipçilerimiz var.
Yani biz onlara şunu tavsiye edebiliriz.
Hı hı.
İlla bizim irtibata geçmelerine gerek yok. Ama ihtiyaç sahibi bir aileyi kendilerine kardeş edinsinler. Ama böyle lafta bir kardeşlik değil yani.
Hı hı.
Mesela biz kardeş ailede sadece gıda götürmüyoruz veya sadece temizlik malzemesi götürmüyoruz.
Hı hı.
Bu sene ihtiyacı olan 16 ailemize odun götürdük, odun taşıdık.
Hı.
Kömürü devlet veriyor birer ton yaklaşık. Biz burada öğrencilerimizle ve öğretmenlerimizle bunu şey yaptık. Sağ olsun velilerimiz, öğretmenlerimiz destek oldular. Onlardan gelen yardımlarla işte 16 ton odun 16 aileye ulaştırdık. Yani öğrenci geldi, sırtıyla taşıdı.
Evet. Hı hı.
O duyguyu tattı. O çoğu zaten yetim bu gittiğimiz ailelerin, yetim aileler.
O çocuk o ortamı gördü. Öğretmenlerimiz ısrarla istediler. Biz önce öğrencilere biraz şey yaptık, gelmelerini istedik. Tabii pandemiden dolayı yasaklar başlayınca sağ olsun öğretmenlerimiz koşa koşa geldiler.
Evet.
Kendi sırtlarıyla kardeşlerimize ihtiyaçlarını götürdüler.
Hı hı.
İşte kimisinin yatağa, kimisinin yorgana ihtiyacı oluyor. 2 senedir imkan oldu. 30 tane öğrencinin, bu kardeş ailelerimizdeki 30 tane öğrencinin kırtasiye ihtiyaçlarını giderdik. Sağ olsun velilerimizden destek olanlar oldu. Yine
Ya da belki onların dertleriyle de, değil mi? Gelip orada konuşmak, yani birilerinin varlığını hissetmeleri onların sadece maddi anlamda değil, o söylediğiniz çok önemli aslında.
tabii ki, tabii ki, tabii ki,
Herkes mutlaka iyilik yapabileceği bir alan bulabilir yani.
tabii ki.
Kimi de gider orada, değil mi? Mesela öğrenci çocuklarla görüşür. Bunu yapıyor musunuz Zeynep gittiğiniz ailelerde?
Yani biz zaten işte sınıfın işte temsilcileri, organizatörleri bizzat gidiyoruz ve onlarla iletişim kurmak gerçekten güzel oluyor.
Çocuklarla. Hı hı.
Onların hayır duasını alıyoruz. Aslında bize daha çok şey katıyormuş gibi oluyor. Hani onlara işte maddi yardımlarını ulaştırıyoruz. Belki onların ihtiyacını karşılıyoruz ama biz bilmediğimiz dünyaların farkına varıyoruz. İşte kendi eksiklerimizi onlara bakarak anlayabiliyoruz.
Evet.
Yani bizi yansıtıyorlar. Çünkü işte bir toplumda ne kadar ihtiyaç sahibi varsa o aslında Müslümanların daha çok çalışması gerektiğini anlatan bir tablo olur bize.
Hı hı.
O açıdan bize de çok faydası oluyor onlarla iletişim kurmanın, yakınlık kurmanın.
Evet. Kendinizi tamamlıyorsunuz değil mi?
Evet.
Peki şimdi biz artık sona geldik çünkü çok fazla <laughs> şey yapamıyoruz videolarınız izlensin diye. Son olarak müsaade ederseniz hocam ben Zeynep'e bir söz hakkı vermek istiyorum.
Tabii.
Çünkü gençler çok da bizim olduğumuz platformlarda konuşmuyorlar ya da konuşamıyorlar, öyle söyleyelim. Röportajımızdan önce bana kendisinin sempozyumdan bahsetti, okulun yaptığı bir sempozyumdan. Biraz ondan bahsedebilirsin Zeynep'ciğim, son olarak söylemek istediklerin varsa. Buradan biz sizi izleyelim, dinleyelim.
Sempozyum öncelikle şöyle çalışıyordu. İşte bizim yine bir kulübümüz vardı, Medeniyet Araştırmaları. Onunla beraber yine Nebi Hocamızın koordinatörlüğünde yürütüyorduk.
Hı hı.
Ve öğrenciler istedikleri bir konuda gençlik sorunları gibi mesela bir üst başlık seçmiştik.
Hı hı.
İstedikleri bir konuda makale gibi ve titizlikle çalışarak, danışan öğretmenleriyle çalışarak yazılar hazırlıyorlardı. Ve sonra biz onu çıkıp işte 15 dakika gibi bir süreyle birçok insanla yüz yüze bakarak, onlara anlatarak sunduk ve uluslararası bir projeydi.
Ne güzel.
Başka ülkelerden de arkadaşlarımız katıldı.
Hı hı.
Bizim için çok geliştiriciydi. Hem çok farklı insanlarla Türkiye'nin birçok yerinden ve İmam Hatiplerden gelen öğrenciler. Onlarla tanışmak, onlar da böyle şeyler yapıyor, onlar da uğraşıyor. Onları görmek açısından da Çok güzel bir projeydi ve
Dil konusunu nasıl hallettiniz onlar?
yani bazıları yanında işte çevirmen vardı, bazıları İngilizce sunum yaptı.
Hı hı.
Yani böyle.
Çok güzel.
Şartı şuydu hocam, ben bir kısa bilgi vereyim.
Hı hı.
İmam Hatiplerde, şu an proje İmam Hatiplerde <clears throat> Arapçanın haricinde, Arapça İngilizcenin haricinde 4-5 tane farklı dilde eğitim veren okullar var.
Hı hı.
İşte Çince, bu sene Japonca başladı, İspanyolca, Fransızca ve Rusça.
Hı hı.
Bizim çağrı metnimizde bu dillerden de sunum yapmak isteyenlere tabii belli bir sınır dahilinde, yani sayıyı abartmadan öğrenci kabul edeceğini söyledik.
Hı hı.
Onlar da yani çocukların gelişmesi için o dillerde gelip sundular. Yani geçen sene yapılan sempozyumda Rusça, Almanca
Hı hı.
sunum yapan öğrenciler oldu.
Ne güzel. Evet. Mesela bizim bunlardan çok da haberimiz olmadı. Yani eğitim camiasına çok uzak olan bir yapımızda olmamasına rağmen. Şimdi çok teşekkür ediyoruz kıymetli hocam, kıymetli Zeynep arkadaşımıza. Gençlere inşallah örnek olacaktır. Ailelere örnek olacaktır. İnşallah bizler de bunları belki başkalarıyla paylaşarak edindiğimiz bu bilgileri bu pandemi günlerinde kendimize bir hayır vesilesi yapmış olacağız. Değil mi? Yani sadece bu güzellikleri izlemek, düşünmek veya o duyguyu hissetmek bile bize hayır getirecektir, bize sevap getirecektir. Kaldı ki bugünlerde böyle geçmeyecek, bitecek inşallah Rabbimin izniyle. Bugünler bittikten sonra bir tohumun yeşermesi gibi bu bilgiler bizde artık böyle örnek alacağımız, yaşayacağımız bir şeye, ortama dönüşür diye düşünüyorum. Hepinize teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz, sağ olun.
Söylemek istediğiniz, bizim atladığımız bir konu varsa onu söyleyebilirsiniz.
Yani Allah razı olsun sizden. Bu dediğiniz gibi iyilikleri yapmak kadar aktarmak ve hani örnek olmak da önemli. Bu noktada Allah tabii niyetlerimizi halis kılsın. Ve hani insanlar, ben de mesela çok iyilik yapan, işte ne bileyim farklı güzel faaliyetlerde bulunan insanları görünce ben de neden acaba ben bunu yapmıyorum, ben neden böyleyim gibi hislere kapılıyorum.
Hı hı. Evet.
İnşallah izleyen insanlara da buradan faydalı olur.
Çok teşekkür ederim. Olacaktır, inanıyorum.
İnşallah.
Evet. Kıymetli izleyenlerimiz, bu dersimizin de sonuna geldik. Başta söylediğimiz gibi eğer buraya kadar da izlediyseniz lütfen bizleri yönlendirecek yorumlardan bizleri mahrum etmeyin diyoruz. Allah'a emanet olunuz.